Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sayısal değerlerde ve içerisinde hata varsa bu durumda maksimum değerin bulunması ile ilgili bir çalışma, aslında toplama aggregate fonksiyonunun kullanımını size göstermek istiyorum. Bakınız burada bir sütunda sayılarım var. Çeşitli şekillerde artık kaynağında veya yapılan işlem gereği hata olmuş olabilir. Bunları düzeltmek bir yana dursun. Buradaki net sayıların toplamını almak isteyebiliriz. Maksimumunu almak isteyebiliriz. Bizim maksimum formülümüz mak dedik ve veri alanını seçtik. Ama bakın sonuç hata olacak. Çünkü normal şartlarda düzgün sayı bekliyoruz. Peki yine de almak isteyebiliriz. Yani ne diyelim, bunları ignore ederek almak için toplama fonksiyonunu seçiyoruz arkadaşlar. Burada yapacağımız işlem toplama, ortalama olabilir. Ben maksimumu seçiyorum. 4 numaralı işlem. Daha sonra da ihmal edeceği şeyler gizli satırlar, hatalar, daha önce yapılmış ara alt toplamlar varsa bunları iptal ediyoruz. Yani tolere ediyoruz ve veri alanını seçip şimdi maksimum buluyoruz. Bir deneyelim. Maksimumu dedi. Daha büyüğünü yazalım. Onu seçiyorum mu? Evet.